Adamlar vurup kaçmış.
Neva.
Neva'yı sonra konuşuruz.
Elinde görüntüler var. Suçsuz olduğunu kanıtlayacak görüntüler. Bul onu.
Beni bu işe sen bulaştırdın.
Bana tuzak kurdun.
Anlaşma harici ben başka bir şey yapmadım.
Gizli kamera da mı anlaşmanın içindeydi lan şerefsiz?
Kanalıma hoş geldiniz. Dizinin yeni bölümde neler yaşanacak? Allah Neva'nın hazin sonu hepimizi epey bir mutlu etti. Onun bu son durumu Orhun'un elinden olsun isterdik. Sizlerin düşünceleri bu konuda nedir? Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer taraftan Orhun'un tutukluluk durumu devam edecek. Maalesef görüntüler hemen kolay bulunamayacak. Neva'nın ve Neva'ya ait tüm her şeyin polislere teslim edilmesi ile delillere ulaşmakta oldukça zor olacak. Bu süreçte Hira'ya büyük pay düşecek. Hira kendini pörperişan edip ne yapıp ne edip o görüntülere ulaşıp, Orhun'un özgür kalmasını sağlayacak, ama maalesef yine huzurlar olmayacak. Videonun sonuna geldik, hoşçakalın.